Ne olur bakma artık, acıtma yüreğim. Sana baktıkça çaresizliğimi anlıyorum. Ne olur çek gözlerimden gözlerini. Sen bilemezsin ki içimdeki beni. Sana gülerken aslında ağlıyorum. Kaybolmak gözlerinde, doyasıya bakmak onlara belki dakikalarca, belki saatlerce daldım yine ümitsiz hayallere. Sen aslında hep yaralarsın beni. Sanırsın ki mutluyum, gülüyorum, göremezsin ki kalbimdeki yerini. Aslında soluyorum, koruyorum, gün be gün eriyorum, bitiyorum. Yıldızları çalınmış bir geceyim. Şimdi gökyüzü bana benziyor. O yıldızsız, aysız bir gece, bu gece sensiz, ben sensiz ağlıyorum sessizce. Gel bu gece bir dilek tutalım, olur mu? Sen mutluluğu dile, ben huzuru, sen aşkı dile, ben ise işte bak yine kelimesiz kaldım. Oysa, oysa ellerimle büyütmüştüm yirmi dokuz harfi, şimdi ise bana yabancı bütün harfler. Kime kızayım, kimin suçu bu, bilinmez ki. Aynadaki suretim bile bana yabancıyken, kime bu kimin nefret, kime bu kin, kime bu nefret bilemiyorum. Kapana sıkışmış bir fareden farksızım. Ölüme an be an yaklaştığımı hissediyorum. Elimde kayıp gidiyor hayallerim. Ağır geliyor artık omuzumdaki yükler. Ben kimim, neyim, amacım ne? Yüreğim bir hüznü daha sürükleniyor. Çıkmazlardayım. Acılara gark oluyorum. Vuslata beş dakika kala yine hasret kucak açıyor. Vuslat mahşerdeki arafı mıydı yoksa isteklerim hep yarım kaldı bu hayatta. Ey vuslat, kavuşmaya ramak kala neden bırakmıyorsun benim ayrılığın kirli yakasını? Yine ayrılık gülüyor sinsizce, sinsice. Of, yine sorular, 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 cevapsız sorular ve ben size, ben niye sessizce ağlıyorum? Beynimin tuvaletinde yine hep o mutluluklar, mutluluk resmi, hiç yapamadığım o resim. Acaba diyorum ki gücüm mü kaybet, gücümü mü kaybettim? Yoksa sabrım mı? Hatıralar umutlarımın, yarınlarımın ipini çekerken böyle ben acımalıyım mı? Yoksa kanamalı mı? Faili meçhul artık mut, mutluluklarım.
Gelip oturmuşken başka köşeye acılarım, hep üstü kalsın hayallerim, bana kalan ne gözyaşımdan başka. En güzel düşlerimin ateşe düşüp yanışını istiyorum. Elimden akıp giden yıllarıma dur bile diyemiyorum. Kör olmuş gözlerim, sağır olmuş kulaklarım, kırık dizlerimin ve fersiz bedenimle hayat girdabında yüzmeye çalışıyorum. Sessiz çığlıklar atıyorum. Allah'ım, bitecek mi bu acılarım? Umutlarımı yarınlara bırakıp hiçbir şey olmamış gibi gülümsüyorum hayata. Bazen acılara, bazen de mutluluğa gülümsüyorum. Yüzümü güldürmeyen kadere inat, ciğerlerime hiç dolmayan bahar kokularına inat, dudaklarım yırtılana kadar gülümsüyorum. Kimse bilmiyor, kimse görmüyor ağlayan gözlerimi. Sessizce ağlıyorum, avaz avaz gülenlere, avaz avaz gülenlere inat, sessizce ağlıyorum. Sessizce ağlıyorum, ağlıyorum sessizce.